DJ ve prodüktör Doğukan Manço Kapadokya'da düzenlenen 3. Uluslararası Sıcak Hava Balon Festivali'nde sahne aldı. Yaklaşık 10.000 festival katılımcısını coşturan Doğukan Manço, kendisinden önce sahne alan şarkıcı Zeynep Bastık'a tepki gösterdi. Zeynep Bastık'ın sahne finalini, 'Ben Adam Olmam' ve 'Sakin Ol' şarkıları ile yapmasına sinirlenen sanatçı, sosyal medyadan açıklama yaptı. Manço, "Bugün peş peşe sahnemiz vardı. Ben senden önce sahne alsaydım, sana olan saygım gereği senin popüler olduğun şarkıları repertuarıma koymazdım, ama sen final şarkılarını peş peşe, 'Ben Adam Olmam' ve 'Sakin Ol' olarak seçtin. Tesadüf mü, yoksa sahneme hiç mi saygın yok?" İfadelerini kullandı.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Çekimleri Kilis'te devam eden 49 filminin başrol oyuncusu İsmail Hacıoğlu'nun yüzüne fünye patladı. Filmin çekimlerinde görevlinin fünyeyi planlanandan erken patlatmasından dolayı yaşanan olayda ünlü oyuncuya setteki ambulansta ilk müdahale yapıldı. 2 Temmuz'da dünya evine giren oyuncu Ebru Şahin ve basketbolcu Cedi Osman'dan balayı pozları geldi. Alaçatı ve Yunanistan'dan sonra soluğu Seyşeller'de alan çift, tatillerinden renkli kesitleri sosyal medya hesaplarından paylaştı. Ebru Şahin fotoğraflarına, "Kök sarmaşıklar gibi sarıldık o yaz" notunu düştü. İkilinin paylaşımları takipçilerinden yoğun ilgi gördü. Sünnet derisinden cilt bakımı yaptırdığını açıklayan Selen Görgüzel, verdiği bikinili pozlarla eski eşinden tepki aldı. Boşandıktan sonra, 9 yıl beraber ağlayıp beraber güldük. Aynı havayı soluduk. Çok sevdik, sevildik, çok didiştik, çok barıştık, unutulmaz anılar biriktirdik. Hastalıkta ve sağlıkta da hep beraberdik. Bugün karı koca ilişkimiz bitse de biliyorum ki ömür boyu dost olarak hayatlarımızda hep var olacağız, diyen Selen Görgüzel'in paylaşımları Hamdi Alkan'ı rahatsız etti. Görgüzel, eski eşi Hamdi Alkan'ın kendisini sosyal medya hesabından engellediğini söyledi. Hamdi Alkan ile boşanmanın ardından hiç konuşmadıklarını söyleyen Selen Görgüzel, "Hamdi beni Instagram'dan silmiş ve engellemiş. Ben gayet medeni şekilde ayrıldığımızı düşünüyordum ama galiba öyle olmadı" dedi.